Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hercai dizisiyle tüm dünyaya açılan Ebru Şahin, senaryosu Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Sedef Nehir Erdem'in kaleme aldığı A T V ekranlarında yayınlanacak Destan adlı dizinin başrolünü oynayacağı açıklandı. Ayrıca bir zamanların efsane dönem dizisi olan Muhteşem Yüzyıl'ın Sümbül Ağası'nı canlandıran Selim Bayraktar ve Nigar Kalfa'yı canlandıran Filiz Ahmet yıllar sonra Destan dizisinde buluşacak. Destan dizisinin çekimleri Ağustos ayında başlayacak. Bir dönem dizisi olacak. Han'ın oğluyla e, kimsesiz kızın e, aşk hikayesini anlatacak. Destan dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.